Evet YouTube. Neredeyiz? Burası Merkez Fight Kulüp'teyiz. Na, dedim Jackie Reis'in e, anma töreninden sonra biz dedim ne şey yaptılar dedim, rahatlatır dedim.
Ah.
Ve aklıma gidelim aşağı pataklayalım birkaç kişiyi geldi. Bu fikir geldi. Şimdi gideceğim aşağıda.
V, hey, it's Kirk. How's things, my chum?
Choom. Sure you don't got the wrong number? Seem to recall the last time I saw your face, it had my fist planted in it.
Evet.
Ah, you know, what's past is past. What's more important is the sweet gig I got you. Quick and easy buck.
Kirk seni döverim.
Swing by the Coyote and I'll tell you about it. First round's on me. Well, what do you say?
Hayda.
Where are you right now?
I'm at the Coyote. Where else? Sitting at a table.
Siktir git.
Okay, now take your head and bang it against that table. Hard. Maybe that'll help you get rid of all your gonk ideas.
V, listen, I know you're sore and all, but...
No, you listen. We're not batting in the same league anymore. Don't call me again, because you're wasting my time.
Anladın aynı siklette değil, seni sikerim.
We clear?
Yeah, clear.
Good. Bye.
Siktir git şimdi. Küçük adam büyük lokma. Postamızı koyalım. Gideceksek gideriz sonra. Sıkıntı değil o. Anasında mı ters gidebilir? Ölürüz lan, dayak yeriz. Mal. Ben dövüş gecesini yapacağım ya kardeşim. Siktir git dedim ona da. Gel. Seni mi döveceğim? Kimi döveceğim?
Rostovich? You blind motherfucker. Tetronic Loga's right there.
I got a fight here.
Şşş.
You buck?
Dövüşmeye geldim.
In the flesh. <laughs> Looking at you's making my wallet wet. Yo, I'm putting all I got against you.
Gel.
Hmm. No lack in confidence, I see.
Hakikaten he.
And I'll show you why. This arm's military issue. Titanium bones, carbon fiber. Could punch a hole through a tank if I wanted.
Ya.
So, we got a deal? Was that piss I smell dripping down your leg?
Sonra.
This rifle, Grad, as you said. Where'd you get it?
A little souvenir from when I served. Why?
Just curious. Heard that was a limited series. Only three hundred manufactured. K G B issue.
Ne oldu lan?
Well, well, I see I got a gun enthusiast on my hands.
He, tabi lan.
But we ain't here to talk iron. We're here to break bones and crack chrome. So, you accept my offer or not?
I don't know.
Tüfeği de kat lan bahse pushed.
I'll raise you instead.
Told you already. I'm laying out all I got.
Ah, toss in the sniper. I mean, that is, unless you're scared.
Of you? I don't give a fuck about you. Done.
Ağlamayı kapat.
Rifles on the table.
Kapat ağlamayı.
Follow me.
Gel gel. Ağzını yüzünü bir dağıtayım seni de gör. Demir koluna güveniyorsun orada.
You ready? Not too scared, are you, Buttercup?
Yok canım, ne korkacağım lan? Senden korkacağımı. Gel.
<laughs> I look forward to it.
Gel gel, dayak time hadi.
Like that. You like getting your ass beat, huh?
Abi ben blok yaparken nasıl hasar alıyorum amına kodumun şeyinde? Tamam, ben bunun ilacını buldum. Koş. Koş lan. Oha oha, dur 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 dur, sakin. Tüfek var ya bahiste. Çıldırıyor orospu çocuğu. Hadi lan. Ha amına kodum seni. Bırak, stamina yüklüyorum. Kanka bumerang gibi geri sekip sekip geri geliyorsun lan. Koşma amına korum. Zorlayıcı ha bu pushed. Ha amına soktum. Sokamadım seni. Amına koyayım seni. Yakına girme. Staminam bitti. Abi dur, abi dur, abi dur. Sakin, sakin, sakin. Gelme amına koyayım. Sistem yazılımını güncellemem lazım. Amına koydum. Yaklaşma, vururum ağzına ha. Hay ya amına koydum seni. Sıfır kritik mi? İbne biyonik koluyla gelmiş burada şekil yapıyor insanlara.
Ama oturttu mu sağlam oturtuyor he. Puşta bak. Ben ikiz dövdüm bundan önce. İkizler böyle değil. İkizleri çatıştır dövüyorduk. Beni yorup saldırı yapıyor puşta bak. Gel hadi. Amına koydum. Ne oldu lan ha? Çek çek kaydını al. Sniper nasıl alır gör. Gel lan. Gel. Amına koydum seni. Gel. Amına koydum seni. Ah be.
Or I'll rip that tongue out.
Kes o dilini koparırım yoksa.
Come on. Hand over the rifle.
Ver bakayım tüfeği ver.
Over my rotten meat. Get him!
Oğlum siz gavat mısınız lan? Oo! Bıçakla saldırıyor amına koduklarım. Şşş, tüfeği ver lan. Amına kodum seni. Amına koydum. Biri paket. Gel gel gel.
Still a fight in the old dog.
Bakayım bunda bloklama yapabiliyor muyum? İbne fena koydu.
God damn it!
Oğlum biz mahalle dövüşçüsüyüz lan. Tüfeği vereceksin. Aga. Aldım tüfeği de ona göre. Akıllı ol he. Ağzını burnunu kırarım amına koydum bu çocuğu seni. Kimsiniz oğlum siz? Kimin icabına bakıyorsun lan? Amına koydum seni he. Bir daha akıllı olacaksın. İnsanlar için öyle artistik yapmayacaksın. Anladın mı? Duyamadın galiba beni. Bak hala artistik yapıyor. Ağzını sikerim. Dediğim gibi. Gel gel. Yaklaş. Akıllı olacaksın. Anladın mı lan? Ben adam kesiyorum. A- adam dövüyorum. Sizi mi dövemeyeceğim lan? O kolu alırım senden ha. Akıllı olacaksın. Seni burada tokat manyağı yaparım lan. Ha? Anladın mı lan? Vereceksin lan onu. Vereceksin lan. Verdin zaten, aldım ben de. Stamina fullensin bekle. Amına koydum seni. Lan kum torbası gibi vur vur doyamadım ha. Amına koydum. Şimdi hazır mıyız? Stamina şey geliyor. Çat çat. Ağlıyor musun lan sen? Kan içinde olmuş ya dayaktan.
Amına koydum. Yeter mi lan bu kadar? Yetti mi? Akıllı olacaksın. Hadsizlik etmeyeceksin. Anladın mı lan? Anlaşma yaptık. Alırım. Bu dayağı da unutma. Bana gelmiş adamlarını salıyor bir de utanmadan. Şş, siz de anladınız mı? Anladınız mı lan? Ha? Akıllı olacaksınız. İnsanlara hadsizlik etmeyeceksiniz. Adamı yok ederim. Koç evet. A B Watson. Bak tipini fena da almış diye duydum. O herif yarısını tek ya zaten. Ya bak kim oğlum? Bakı siktim ben. Tamam YouTube. Bu kadar bu bölüm. Görüşmek üzere.